İskenderun Gençlik Merkezi'nin 6 aydır aralıksız sürdürdüğü sokak hayvanlarını besleme etkinliğini yapan gönüllüler bir besleme timi oluşturdu. İskenderun Gençlik Merkezi bünyesinde 6 aydır aralıksız bir şekilde hava koşulları, araç ya da mama sıkıntısı gibi birçok aksiliğe rağmen can dostları hiç es geçmeyen Gençlik Merkezi gönüllüleri etkinliği bir adım daha yükseğe çıkararak tim kurdu. Kendi içlerinde sağlık, mama, sosyal medya, sahiplendirme gibi kollar barındıran Tim Gençlik Merkezi bünyesinde çalışmalarını sürdürürken İskenderun Gençlik Merkezi PATİM Tim Koordinatörü Ertuğrul Mantar şu ifadeleri kullandı.
Hayvanlarını besleme etkinliğine 6 ay önce başladık. 6 ay boyunca her, her hafta istisnasız Fatihli dostlarımızla beraber buluştuk. Kimi zaman onları besledik, kimi zaman onların yaralarını sardık, kimi zaman onları sahiplendirdik. Gençlerimizle beraber bizler her hafta bu sokak hayvanlarımızı beslemeye devam edeceğiz. Mevcut olarak belirlemiş olduğumuz 6 ya da 7 tane bölgemizde yaklaşık 90'a yakın hayvanımızı her hafta kurmuş olduğumuz ekibimizle beraber beslemekteyiz. Sizlerin destekleri ve gönüllü gençlerimizin yardımlarıyla da her hafta bu etkinliğimize devam edeceğiz.